Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. FT'de genelde arkadaşların exp alırken mage karakterleriyle mobların geliş sürelerini kaçırması. Bu videoyu onun için hazırladım. FT kaydına yaptıktan 4 dakika sonra, yani FT'nin sizi içeriye çekmesine 1 dakika kala bu videoyu başlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Video başladıktan sonra zaten sizi 1 dakika sonra içeri alacak ve ben şu anki bilgilendirmeden sonra sizi süre sayımıyla birlikte moblara en hızlı şekilde hazırlayacağım. Alttan müziği düşük fonda vereceğim için içeride bulunduğunuz partiyi de Discord ve benzeri bir durum varsa bu etkilemeyecek. Şu anda FT bizi içeri çekti. Eğer içeri girmediyseniz bir sonraki FT'de tekrar şansınızı deneyin. Canınızı hiç sıkmayın. Zaten şu an kayıt aldığım FT'de de biz Volkanik Rock'ı maalesef öldüremedik ve kutu alamadık. Şu anda FT size partilerinizi kurmanız ve tamamen hazırlıklarınızı yapmanız için bir süre veriyor. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen premiumunuz mevcutsa XP premium haline getirin. Çünkü içeride kazandığınız XP'e göre değerlendirildiği için bu size avantaj sağlayacaktır.
Priest oyuncular için şu anda buff'ları dağıtma zamanınız arkadaşlar. Buff'ları şu anda dağıtırsanız bir sonraki buff ve ondan sonraki son buff olacak şekilde 3 tur buff atmanız yeterli olacaktır. Lütfen sunucu saatinizi kontrol edin. Şu anda 03.45, 03.46, 03.47, 03.48 şeklinde devam etmesi gerekiyor. Eğer saydığım süreler şeklinde devam etmiyorsa ona göre artan ve eksik olan süreyi kendiniz manuel olarak mantıken hesaplayın ve ona göre novanızı hazırlayın. Şu anda girişinizin üzerinden 4 dakika 16, 17, 18, 19, 20, 21 şeklinde saniyelerin geçiyor olması gerekmekte. Bu saatten sonra vereceğim her süre dilimi girişinizden sonraki süre dilimi, yani yukarıdaki saat time olarak ya 02'dir ya 21'dir. O yüzden ilk iki rakam baz alınmayacak. Sadece sondaki 4 rakam. Şu anda sunucu saatiniz 04.52, 53, 54, 55. Polka için 3, 2, 1, vur. Şu anda Forgotten Princess boss'u çıktı. 3, 2, 1, vur.
Orc Archer için 3, 2, 1, vur. Sıradaki mob Troll Warrior. Z skill atarak içeriye doğru kaçabilirsiniz. Baron 3, 2, 1, vur. Death Knight için 3, 2, 1, vur. Raven'lar Z skill atarak kesmeniz gereken mobdur. Seyrek gelen Raven'ları tekleyerek içeriye doğru yaklaşabilirsiniz. Kardinal için 3, 2, 1, vur. Tuyon için 3, 2, 1, vur. Sıradaki mob Troll. X vermediği için acil kesme ihtiyacı olmayan bir mobdur ve troller bu safhada bulunduğunda herhangi mob çıkmayacaktır. O yüzden trolleri orta bölgeye çekip toplu bir şekilde kesebilirsiniz. Aşk Knight için 3, 2, 1, vur. Harunga için 3, 2, 1, vur.
Derviş için 3, 2, 1, vur. Lamia için 3, 2, 1, vur. Sunucu saat kontrolü 09:26, 27, 28, 29, 30. Uruk-hai için 3, 2, 1, vur. Harpy için 3, 2, 1, vur. Dragon Tooth Knight için 3, 2, 1, vur. Sunucu saat kontrolü 10, 27, 28, 29, 30. Uruk Blade için 3, 2, 1, vur. Wright için 3, 2, 1, vur. Lütfen sunucu saatinizi 11. dakika için yapın. 11.20, 11.21, 22, 23, 24, 25, 26. Derviş için 3, 2, 1, vur. Priest karakterler için lütfen rebuff yapmayı unutmayınız.
Garuna 3, 2, 1, vur. Lamiros için 3, 2, 1, vur. Derviş için 3, 2, 1, vur. Bloodshaker için 3, 2, 1, vur. Orc Archer için 3, 2, 1, vur. Stone Golem için 3, 2, 1, vur. Hongo için 3, 2, 1, vur. Bugbear için 3, 2, 1, vur. Raven RP için 3, 2, 1, vur. Şerif için 3, 2, 1, vur. Dragon Tooth Knight için 3, 2, 1, vur.
Demon Sword Sultan çıkacak. Buna dilediğiniz şekilde damage çıkarabilirsiniz. Demon Sword Sultan çıktı. Lamentation için 3, 2, 1, vur. Giant Golem için 3, 2, 1, vur. Lich için 3, 2, 1, vur. Hobgoblin için 3, 2, 1, vur. Bu aşamada çıkan troller X vermemektedir. Fakat trollerin hemen ardından Uruk tronlar çıkmaktadır. Uruk tronlar için 3, 2, 1, vur.
Priest arkadaşlar rebuff yapabilirler. Ve bu aşamada partisinde asas bulunmayan partiler sivit alabilirler. Bu aşamada sivit almanız çok önemli. Çünkü bir sonraki moblara kadar sivit ihtiyacınızı gidermiş olacaksınız. Baronlar için 3, 2, 1 vur. Manticore için 3, 2, 1 vur. Burning Skeleton için 3, 2, 1 vur. Lamia için 3, 2, 1 vur. Fallen Angel için 3, 2, 1 vur. Grill için 3, 2, 1 vur. Scorpion King boss'u çıkacaktır. Buna dilediğiniz gibi vurabilirsiniz. Lakin Scorpion King boss'undan hemen sonra Mastodon belirleyecektir. Mastodon için 3, 2, 1 vur.
Bu aşamada en önemli noktadasınız. Centaurlar çıkacaktır ve melelerin damage çıkartılması beklenecek ve melelerin damage çıkartıldığı mob kesilecektir. Bu kısımda melelere büyük iş düşmekte. Melelerin Centaur'u Z'den alıp çıkması gerekiyor. Lakin biz kimse çıkmadığı için çıkıyoruz ve melelerin buradan sonra da arkadan mobları birer birer kesmesi gerekiyor. Lakin bizim bu FT'de meleler arkadan Centaur'ları kesmediği için sonuç alamadık. Bu kısımdan sonra herhangi bir komutum olmayacaktır. Centaur'ları kestikten sonra önünüze çıkan mobları keseceksiniz ve Volkanik Rock'ı 34 dakika süreniz bitmeden kesmeniz gerekmektedir.